Atalarımız dünyada mekan, ahirette iman demişlerdi. 20 yıllık bir iktidar var Türkiye'de. Bu iktidarın çok güzel icraatlar olduğu gibi göreceli olarak eksik icraatları da var, yanlış icraatları da var. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber Türkiye'de demokrasinin zarar gördüğünü, hukukun üstünlüğünün zarar gördüğünü, insan haklarının zarar gördüğünü ve aynı zamanda eğitimde fırsat eşitliğinin ve de gelir dağılımının adaletin zarar gördüğünü gördük. Bu süreç içerisinde şeffaflığın olmadığını, sözde şeffaflığın olduğunu, sözde meclisin olduğunu ve sözde denetlenebilirliğin ve sözde hesap verilebilirliğin olduğunu gördük. Zaman zaman hükümetin çeşitli vaatleriyle karşılaştık. Seçim vaatleri vardı, hala yapamadıkları var. 2018 yılında 3600 ek göstergeyi yapacaklarını söylediler. Ta ki 2023 yılının Ocak ayında hayata geçeceğini söylüyorlar. EYT ile ilgili hala çalışmalar devam ediyor. Yani adeta ipe un seriyorlar. Birilerinin taleplerini çok rahat karşılarken milletin taleplerini ise karşılamamak için adeta ipe un seriyorlar, arabayı yokuşa çeviriyorlar. 2019 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan ve TOKİ'nin Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın ülkemizin çeşitli il ve ilçe merkezlerinde başta dar gelirli vatandaşlarımız olmak üzere şehit ve gazi yakınlarına da öncelik verileceği duyurulan 100 bin konutluk projesiyle ilgili olarak biz bir yandan TOKİ Başkanlığı'na, iki Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'a ve de Cumhurbaşkanı Birinci Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'a bilgi edinme yasası çerçevesinde sorular sorduk. 2019 yılında yapılması başlatılan bu TOKİ inşaatları ile ilgili sorularımız var. Bize cevap vermelerini bekliyoruz. 1. Bu 100 bin konut projesinin dahil olduğu il ve ilçeler hangileridir? 2. Bu merkezlerde yapılacak veya yapılan olan konut sayıları ve özellikleri nelerdir? 3. Kaç sayıda vatandaş başvuruda bulundu? Ne kadar başvuru ücreti alındı? Toplamda toplanan başvuru ücreti miktarı ne kadar oldu? Kura sonucunda başvurusu olumsuz neticelenen kaç vatandaşın başvuru ücreti iade edildi? Ne kadar süre sonra iade edildi? Bunun için bir faiz ödemesi yapıldı mı? Söz konusu ücretin iade edilmediği vatandaş var mı? Varsa sebebi nedir? 4. Söz konusu 100 bin sosyal konut projesi için uygulama alanı olarak belirlenen merkezlerde ihaleler hangi usulle yapılmıştır?
TOKİ'den ihale alan şirket sayısı ve isimleri nelerdir? TOKİ kaç alt işveren taşeron ile çalışmaktadır? Sözleşmelere uygun hareket etmeyen herhangi bir firma oldu mu? Olduysa nasıl bir cezai müeyyide uygulandı? Kamuoyunun bunu bilmesi en tabii hakkıdır. 5. Bahse konu projede herhangi bir kamulaştırma yapıldı mı? Yapıldıysa hak sahiplerine bedelleri ödendi mi? Ödenmediyse sebebi nedir? 6. TOKİ'nin 2019'daki bu projesiyle bugüne kadar mülk sahibi olan vatandaş sayısı kaçtır? Başvuru yaptığı halde mülk sahibi olamayan vatandaş sayısı kaçtır? Bu proje kapsamında temeli atılmamış, atıldığı halde tamamlanmamış, tamamlandığı halde teslim edilmemiş konut sayısı illere göre ne kadardır? 7. Yine bahse konu projeden yabancı uyruklu olup da sığınmacı, göçmen ve benzeri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçirilen veya TOKİ'den faydalanan kişi sayısı ne kadardır? Ve illere göre dağılımı nedir? 8. Söz konusu proje ile konut hakkı kazandığı halde taksitlerini ödeyemediği için hukuki takibe giren ve bu hakkı elinden alınan kişi sayısı ne kadardır? Kaçtır? 9. Görevi ve amacı dar gelirli vatandaşlara sosyal konut üretmek olan TOKİ'nin Ankara başta olmak üzere birçok merkezde lüks konut ve villa projelerini hayata geçirdiği <coughs> dillendiriliyor. Bu doğru mudur? Doğru ise bunun sayısı ve gerekçesi nedir? Bu uygulamalar yasalara uygun mudur? Yasalara uygun hale getirmek için bir takım firmalarla proje ortaklığı adı altında lüks konutlar yapıldığı ve bu firmalara rant sağlandığı iddiaları hakkındaki açıklamanız nedir? Ve bunlar etik midir, ahlaki midir? Bahse 10, bahse konu proje ile zamanında hak sahiplerine teslim edilmeyen konut var mıdır? Varsa sayısı ve gerekçesi nedir? Geç teslim edilen konutlar sebebiyle hak sahiplerinin zararları karşılanmış mıdır? Karşılanmamışsa sebebi nedir? Niçin karşılanmamıştır? Bu sebeple <coughs> TOKİ'ye karşı bakanlık aleyhine açılmış tazminat davası var mıdır? Varsa sayısı nedir? Ve lehte aleyhte sonuçlanan dava sayısı kaçtır? <coughs> Kurum yani TOKİ bakanlık aleyhine sonuçlanan davaların tazminat, yargı giderleriyle vekalet ücretleri yüklenici firmalardan tazmin edilmiş midir? 11. Söz konusu projede iyi niyeti olmayan, şartlara uygun olmadığı halde kurada hak kazanan kişiler ve kamu görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunuldu mu? Bunun sayısı ve neticesi nedir?
Türkiye genelinde bahse konu proje dışında 2002 yılından bugüne kadar TOKİ'ye devredilen hazine arazilerinin sayısı, büyüklüğü ve piyasa değerleri nedir? Söz konusu proje ve genel olarak 2002 yılından itibaren tüm TOKİ projelerinde firma ve alt işverenler de dahil kaç çalışan iş kazalarında hayatını kaybetti, yaralandı veyahut da engelli kaldı ve bunlara tazminatlar ödendi mi? Sayılarını biliyor muyuz? 14. Bahse konu proje başta olmak üzere TOKİ'nin uygulamaya koyduğu projeler hakkında vatandaşlar niçin ayrıntılı bilgilere ulaşamıyorlar? Bu konuda TOKİ'nin kurumsal resmi internet portalında niçin ayrıntılı ve tatmin edici açıklamalar mevcut değil? 15. Bahse konu proje dışında 2002'den bugüne kadar TOKİ'nin satışı yapılan konutlardan elde ettiği toplam gelir ne kadardır? Ve son olarak tüm bu proje ve uygulamaları kamu adına denetleyen Sayıştay'ın kurum hakkında düzenlemiş olduğu raporları kamuoyuna açıkladınız mı? Açıklamadıysanız açıklamama sebebiniz nedir? Şimdi buradan son kez Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak soruyorum sizlere. Bu sorularımıza en kısa zamanda cevap vermenizi Bilgi Edinme Kanunu çerçevesinde bekliyoruz. Ve bu cevapları da kamuoyuyla paylaşmayı da insani, vicdani bir vatandaşlık görevi olarak, bir siyasetçi olarak görev addediyoruz.